Minecraft Gaming ailesi olarak herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle beraber Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Zone 85 adlı map'teyiz. Yanımda Murat, Berkay, Doğaç var ama oyunda değil. Aha rota markamda.
Evet arkadaşlar. Dur, kanka Alperen ben de başlayayım. İki arkadaşım 5 tane herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Allah
Şöyle hemen kılıç chest'ine gidelim. MCSG'de değiliz.
beyler görüşürüz.
Neden?
Az önce Skype çöktü, ben söyleyeyim.
Aynen abi, Skype çöktü yalnız. Sesler falan gitmeye başladı.
Efendim
Bu arada sesim eskisinden iyi geliyor olabilir arkadaşlar.
Skype çöktü abi.
Çünkü bu sefer Audacity ile kaydediyorum sesi. Eskisinden daha iyidir inşallah derken düşüyordum. Ve benim rotaya kimse gelmedi. Birazdan şuraya. Sonra öyle gideceğiz. Hemen double'a gidiyorum.
Beyler beni bulursanız size taş kılıç veririm.
Bende iki tane var.
Arkadaşlar bugünkü konumuz benim yapacağım oyun hakkında. Arkadaşlar kesin bir sahip değilim. Çıkacak. Ama
Sesin çok pis kesik kesik geliyor.
oyunu çıkarmayı düşünüyorum. Hadi ya.
Vallahi.
Olsun. Benim taş var.
Ben kez çünkü.
Haberim.
Ha, bir şey diyeceğim. <laughs> Murat'ın sesi böyle kısık gelirse Alperen'in videosu kötü olur.
Dur bekle, ben sesimi açayım.
Aynen abi.
Dur ben sesimi açayım o zaman.
Sen sesi aç da. İki tane konumuz var arkadaşlar.
Render yapma.
Biri biz 100 abone olduk. Çok mutluyum gerçekten. İkincisi de Murat'la beraber bir oyun, yani bir grupla oyun yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ve Gapple
Arkadaşlar adı şu.
Ben de varım grupta.
Aynen. Doğaç da var grupta.
Doğaç da var.
İsmi bu demek yani Salgın adlı oyunumuz.
Bir tek ben yokum.
Dediğim gibi 2 Haziran gibi çıkacak. Fragmanı tabii en yakın zamanda çıkarmayı düşünüyorum. Demosunu Mayıs ayının ortasında, çünkü bayağı bir ve bayağı bir şey olacak. Oyun zaten Salgın dediğime göre zombilerle adlı bir oyun. Zombilerle ilgili bir oyun.
Arkadaş bu aralar zombi oyunlarına bayağı sardım Murat.
Aynen, ben bu aralar bayağı sardım zombi oyunlarına. Hatta çoğumuzun bildiği gibi Zombie Army Trilogy oyununun ilk bölümünde çektim. Arkada render yapıyordu. Yani render yaptım ama tekrar yapıyorum. Peki
Ben bayağı geliştim abi. Kaskım da var.
bu yapacağımız oyunla ilgili bir öneriniz varsa aşağıda ne öneriyorsunuz onu yazın arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Abi ben ölüyorum.
Çok seviniriz.
Ha, like atma. İlk başta söyleyeyim de.
Like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Allah! Gitti galiba. Tamam, ben geliştim. Ortaya gelin arkadaşlar.
Öldüm ben. Birini kestim, diğer öldüm.
Aynen.
Öldünüz mü?
Ben öldüm.
Evet şöyle. Ben ölmedim. Balık tutalım.
Ortaya gel. Sana zincir chestplate vereyim.
İkili tim vardı da birini kestim. İkili tim vardı, birini kestim.
Kanka şey, ben ortaya gidemem. İkinci rotaya gidiyorum. İnşallah üçüncü rotamı da almamışlardır.
Adam rota yapmış kendine.
Ki üçüncü rotamı da geleceğim.
Benim bir rotam vardı, onu da aldım işte, bu kadar gelişebildim. Yani.
Benim rotam vardı. Bu kadar gelişebildim. Şimdi inşallah güzel gelişebilirim yani.
Aynen.
Arkadaşlar
Adam keseceğim ben artık.
size tavsiye ederim.
Abi sesin çok kesik kesik geliyor, bunu da söylemek istiyorum.
Beyler bir şey diyeceğim. Ölebilirsiniz.
Hack mi var?
Ölebilirsiniz.
Neden?
Hayır, full demir diamond kılıç adam.
Var mı? Tamam.
Ve beni kesen adam.
Olsun, ikili temiz. Diamond'ım var.
Diamond'ım var. Benim yok. Sadece bir tane olsun, neden mi?
Demirim var.
Bakayım bota binen varsa kırarım botu.
Kırılıyor mu la orada, böyle bug var mı?
Buralar.
Bot kırılıyor.
Bug'a bak sen ya. Hemen şöyle bir yemek yiyelim. Derken oyun dondu.
Abi.
Tamam, şuradaki chest'i açamadım.
Eğer arkadaşlar birazcık kasma var. Eğer videoya yansıyorsa bunun için sizden özür dilerim.
Aynen.
Bu arada hastayım.
Beyler bir şey diyeceğim.
Bu arada ben arkadaşlar hastayım.
Efendim.
Bence videoyu bitirin.
Neden oğlum? Manyak mısın sen?
Birisi girdi.
Yok be, benim hastalığımdan geliyor.
Ne?
Ben hastayım ya. Burnumu çekiyorum, ondan geliyor.
Hayır hayır hayır, bunu çekmeden değil. Onu duydum da birisi girdi.
Yok artık.
Yo.
Ben de duymadım ya, boşver.
Vallahi diyorum.
Ay ben de duymadım.
Videolar da
Tamam
Ben de.
duymamıştır işte.
da boş videosu videolar ki. Oğlum ben söyledim, neyine duymayacaklar.
Ha, doğru.
Evet çünkü.
Niye söylüyorsun la?
Açıyor.
Oha, buraya biri gelmiş abi.
KOT'ye gel.
Ortaya mı?
Aha.
Tamam, geliyorum, bekle.
Savaş gemisinde adam var.
Savaş gözü. Tamam hemen kesin onu, tamam mı?
Oltan var mı? Oltan var mı Murat?
Var var var.
Yedek.
Murat full demir artı diamond kılıç.
Oha.
Kim ben? Yok.
Hayır hayır, savaş gemisindeki adam.
Ya büyük bir ihtimal keseriz ya. İki kişiyiz. Ben bol spam yaparım.
Onu deathmatch'e saklayın.
Aynen.
Aha. Aha aynen. Aynen. Okluyor.
Kim okluyor la?
Beni okluyorlar kanka.
Kanka ben ortadayım, seni bekliyorum.
Aha adam.
Neredesin abi?
Geliyorum, geliyorum.
Şöyle bazı mallar chestlerde bırakıyorum.
Beyler şu sorunu çözebilen var mı?
Aha adam geliyor.
Oğlum
Kaha ortaya geliyorum, adam geliyor, tamam mı?
Tamam, çakmak buldum yedek. O diamond buldum lan ortadan.
Oha.
Almamışlar. Abi çubuğunuz varsa diamond kısı var.
Var kanka iki tane.
Sen misin bu?
Gel al.
beyler adam gelmiyor.
Al çabuk, adam geliyor.
Gelmiyor gelmiyor.
Gelmiyor mu lan?
Gelmiyor mu?
Gel. Kanka var mı Alperen?
Ne?
Hı? Demirin var mı?
Var.
Var. Versene.
Bir dakika abi, sword yapmaya çalışıyorum da. Elim ayağıma dolaştı. Lan. Bir çubuğu koyamadım. Gel kanka, sana vereceğim.
Adam geliyor, adam geliyor, adam. Kandırdım kandırdım adam.
Sonra.
Adamsın. Çöplerini atma bana.
Çağatay bir tane daha diamond'ı yok mu? Ay demirin.
Hiç, oğlum hiç diamond'ım yok.
Demirin yok mu bir tane daha?
Yapılın var mı?
Tamam işte verdi. Yapıl yok.
Yaptın mı? Demir kılıç yaptın mı?
Al.
Ha yapmışsın.
Gel buraya. Onları alma, gel. Al. Öyle.
At. Kanka gel şimdi diye keselim mi?
Abi dur, şunları boş boşuna kullandım da.
Ay be, bir şey diyeceğim. Chest'lerden yalnız Ender Pearl çıkmıyor. Sadece sponsor olabiliyor.
Evet evet.
Aynen.
İkinize de olayım mı?
Olabilirsen al yani.
490 puanım.
Kanka bana ol, bana ol. Bana ol çünkü adamın yanına gidiyorum ben şu an.
Abi chestler yenilendi galiba.
490 puanım var. 490
Oldun mu?
490.
Murat neredesin?
Ne oluyor lan?
İkinize de olacağım hadi.
Murat ortaya gel.
Ya da
Öf abi tam geliyor.
Kaybettim seni.
Arkadaşlar mouse'umun sesi çok fazla gelmiş olabilir. Bunun için özür diliyorum. Ha bu arada mouse'um Logitech M215. Bunu da söyleyeyim.
Neden söyledin? Hayır, benimki 5 liralık pazar malı olduğu için mi söyledim?
Ha?
Kanka bana bov şey at. Olta at. Olta at.
Liralık değil ki bu.
Benimki 5 liralık lan.
Ha o.
Oltan var mı?
Ha. Ha olta yok. Olta yok kanka, olta yok. Aa dur ben 3. rotama gideceğim.
Dur bir gel. Diamond Sword'u sen al.
Neden?
Ben kötü oynuyorum, al. Demiri bana at.
Tamam. Adamsın. Al.
Ben kötü oynadığım için yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu texture pack'i de ben yaptım bu arada. Haberiniz olsun.
Teşekkürler kanka.
Bir yerden çaldım falan deme. Topladım sadece.
Tamam demir settim.
Donun var mı? Aa var. Demir setim.
Benim çok iyi bir rota.
Demirim var mı? Abi lag var.
Demir mi?
Aynen.
Demir yok abi.
FNS yapacağım.
Aha.
Kaç tane lazım? Bir tane mi?
Aynen.
Ortaya bu arada adam geldi.
Aha bir yer.
Ortaya adam geldi.
Dur shift'e bas.
Ortaya adam mı geldi? Tamam. Bir dakika bir dakika. Kanka.
Ha.
Al oldum sponsor.
Ben ortadayım.
Sağ ol bu arada.
Geliyordu galiba. Ortaya mı? Ortadan. Gelmemiş gelmemiş gitmiş.
Buraya geliyor.
Ya. Geliyor.
Abi bir dakika, sen misin o? Ne oluyor lan?
Benim.
Ana.
Sponsor oldum.
Ne sponsoru?
Kime sordun?
Abi hadi, chestler yenilenmiyor mu lan burada? Çubuğun var mı? Çubuk.
Neden?
Ok yapacağım.
Yok kanka. Kanka bak şurada şey var.
4 tane okum var.
Çakıl taşı.
Yemek de varmış lan.
Çakmak taşı işte. Çakıl taşı diyorum, çakmak taşı.
Şöyle yiyelim. Bu arada arkadaşlar UnioCraft olmamızın sebebi MCSG'de statlar sıfırlandı. O yüzden çok hacker çıkıyor. Makro basan çıkıyor. O yüzden en iyisi bir crackli server'a girelim dedik. Bu da benim premium hesabım biliyorsunuz. Yanımda her zamanki gibi Murat var. Bunları tekrarlamak ve deathmatch.
Aa! Kanka teamiz zaten. Gapple iptal abi ben.
Abi beni boğuluyor. Dur ben de.
De adam nerede?
Orada orada.
Tim işareti yapıyor. Tim işareti yapıyor. Kabul et, ikiniz dalın.
Yok yok ben dalıyorum.
Ben sen miyim lan? Yaktım.
Bir dakika bir dakika. Ölecek o. Ölecek o.
Abi çok pis lag var.
Bayağı bir şey yaptınız zaten. Ölür o kesin.
Katniss.
O bir nokta ölür bence.
Katniss mı geliyor? Katniss ve okum bitti. Lanet olsun.
Öldürdüm.
Diye Sword'u ver.
Elma aynen. Diamond Sword ona ver.
Al kanka.
Abi. Ha. Dur.
Dur bekle. Dur. Benim
Seni biraz seni.
Gapple adamın Gapple'ı yok mu?
Oha abi, odun çıktı adamdan.
Evet.
Gapple yemiyorsun değil mi?
Botu kırmıştı.
He?
Gapple'ın şeyi gitsin diyeceğim de. Oltan var mı? Okun var mı?
İki.
Dur, okun var mı? Mal niye vuruyorsun?
Yok. Kanka yok. Olta mı? Olta var, gel gel.
Ok ok. Ok ok.
Ya, ok var veremem.
Abi bir dakika, biri arıyor. Abi oyun dondu.
Çabuk bitecek.
Yarısını versene.
Yarısını al.
Hala arıyor abi ya. Mal mıdır nedir? Oyun dondu işte ya.
Al kanka.
Çağatay kesti. Ras.
2, 3
Dur. Lan dur diyorum. Sokuk. Katniss diyorum la.
Mouse'u kırdım lan.
Neredesin lan? Sokuk. Sokuk.
Ve GG.
Abi ben öldürdüm sandım, biliyor musun?
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün kazanan ben oldum.
Her zaman Alperen kazanacak diye bir şey yok.
<laughs>
Bu videonun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar,
Konuş konuş.
bugün sizlerle beraber Survival Games oynadık. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Yani diyecek başka bir şey yok. Hoşçakalın.